Selamünaleyküm arkadaşlar. Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Almanya'nın Köln kentinden hepinize sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Yani sukulentlerime siz görüyorsunuz, benim bir şey söylememe gerek var mı? Hani kişi kendi sukulentlerini övmezmiş. Kendini övmezmiş daha doğrusu. Ee, ben de yani sukulentlerimi övmüyorum. Siz görüyorsunuz. Hepsi muhteşem olmuşlar arkadaşlar. Bakın. Bu saksımı tekrar bir ne denir? Alt üst ettim. Elden geçirdim. Tam içime sindi. Böyle yerleri harika oldular. Yani saksıları değiştirmekten hiç imtina etmeyin. Saksıları değil, e, sukulentleri yerini. Çünkü bu sefer ne yapıyorlar? Daha çok büyüyorlar. Strese giriyorlar. Daha çok büyüyorlar. Beyoncé'mi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu Beyoncé yani şey, kataloglarda kırk euro. Bunda kellesini almıştım. Bakın harika. Daha renklenmemiş. Aşağıdaydı. Buraya getirdim. İkisi böyle olsun diye. Çünkü orası yani ne çok sıkıştı. Çok sıkışınca çürümeler fazla olabilir diye. Yani bir kısmını buraya çıkardım. Şimdi bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? İlk satışımı yapacağım. <laughs> Ya arkadaşım birisi diyordu ki satacağım falan. Ay dedim nasıl kıyıyorsun falan filan. Ertesi gün Instagram'da bir arkadaş Ayfer, selam olsun ona, ee, yazdı. İşte satar mısın falan filan dedim, hiç düşünmedim. Hani şöyle bir düşündüm, bebekler falan bayağı büyümüşler. Onlardan sonra ne bileyim dallardan falan e, e, yapabiliriz. Çok beğeniyor. Hani onu da kırmayalım. İlk başlangıç olarak tabii ki öyle başlamasında fayda var. Sonradan tabii ki bunlardan da edinecektir. Bir kere başlayınca bir daha sonu gelmiyor. Evet arkadaşlar, ne koydum kendisine? Bir tane e, kaynana topuzu.
Black Prince koydum iki tane. Çıkar, çıkarmadım. Yani dedim iki tane olsun, dolu dolu olsun saksısı. Bir de benim ilk satışım. İki. Bakın dolu dolu Mendoza şeyi. Mendoza bu tabii. Mendoza'mı çıkardım. İki tane de aşağıda koydum. Onları da göstereceğim. Hani bunlar sorunsuz arkadaşlar. Bunlar e, şey hani ilk başlayanlar için biçilmiş kaftan. Kaktüsü de sevdiği için e, bu batmıyor. E, bunu da böyle güzel söktüm. Sökmedim de yani kopardım. Şurada bir şey mi olmuş? Aa, şey de var. E, kökü de var. Zaten bu hemen tutuyor. Hemen tutuyor. Bakayım bir, iki, üç, dört. Aşağıda da on altı tane çıkardım. Onları da göstereceğim. Şimdi buradan çıkarayım. Bu kendi kelle aldıklarımdan tabii ki arkadaşlar, para verip aldıklarımı yani set olarak satmam takdir edersiniz ki mümkün değil. Ancak kelle aldıklarım, büyüttüklerim falan. Ay bu da nasıl büyümüş ya. Allah Allah, nasıl çıkaracağım ben bunu? Şöyle bir çıkarayım. Siz de görün. Ha, köklü çıkarayım diyorum çünkü hani ilk başlayanların köklü almasında fayda var. Ay güzel çıktı. Bakın kaç tane bebekleri var. Bakayım buradan alabileceğim. Şunların renklilerinden mi göndersem, bunlardan da mı göndersem, koyayım ne olacak? Yarın gelip buradan alacak göndersem e, demek. Önce gönderecektim, sonra konsoloslukla işleri varmış arkadaşlar. O yüzden evime gelip alacaklar. Adresi de verdim. Tek çıkmıyor ki. Heh, çıktı. Şöyle. Ama ben tek tek istemiyorum vermek. Yani bir saksısını doldursun. Tabii ben alırken bu yaprakları da çatır çatır dökülüyor. Şöyle. Allah. Beceremiyorum. Daha yeni. Evet, köklü çıktı. Şöyle koyalım. Onu nereye koydum? Heh, şuraya. Şöyle. Bir de renklilerinden de vereceğim arkadaşlar. Evet, geçen gün bunları kesmiştim. Buraya dikmiştim. Köklenmişler, evet. Bakın. Bunlardan da vereyim. Koyayım. Üç tane de bunlardan koyayım.
Böyle saksısı dolu dolu olsun. Evet. Bunu da buraya koyalım bakalım. Şu renklilerden verelim ona, değil mi? Evet. İki tane de renkli koyayım. Aşağıda koymuştum ama yine de koyayım. Ay ne güzel. Şunlardan da koyayım. Bunlar da çok ürüyorlar. Bunlar böyle az sarkıttırsın. Şu baldilerden koyalım. Bakın ne güzel. Bunları kelle almıştım. Sarkınca o kadar güzel duruyor ki. Bunu da koyayım. Şöyle. Bunları sarkıtsın bir saksıda. Hmm. Minimallardan istemişti. Hmm. Şunları bir koparayım. Geçen gün arkadaşlar bunlardan kelle aldım. Bakın demek ki e, Ayfer'e nasipmiş. Hiç yapmadığım şeydi. Dedim bunları bir çoğaltayım çünkü çok güzeller. Şöyle biraz fazla vereyim. Şuraya bakın. Ne kadar güzel. Bunlar zaten çoğalacaktır Ayfer'de. Böyle bir tane keseyim göndereyim. Öyle yapmayacağım. Hani şöyle. Ay ne kadar da güzeller. Hmm, şuraya bakın. Evet. Şu sukulenti yine kellesini almıştım. Çok güzel üreyen. Bakın bunun gibi olan. Dertsiz, fazla problemi olmayan. Bunu da koyalım. Şunlardan koyalım. Bunlar da çok güzel bebek veriyorlar. Harika oluyorlar. Hatta iki tane koyayım. İki tanesini yan yana koysun. Bunu da çıkarayım.
Bunları hep ben kelle almıştım. Çıkardım. Aha köklendiler. Evet. otuz tane demiştim arkadaşlar ama otuzu geçti. Ben devam ediyorum vermeye. Şunlardan koyayım. Polluk hemen hemen büyür. Çünkü burada bu çok güzel. Bir tane de polluk koyduk. Başka kelle alarak bu bundan koydum. Evet. Bakıyorum. Ha, opalina. Şu opalinayı da alayım. Bunu da ben yapraktan yetiştirdim arkadaşlar. Bunu da koyayım bakın. Şu bonbonlardan koyayım. Burayı biraz talan ettik. Hem de iki tane geldi arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bir de bu bonbonlardan koyalım. Hmm. Ay güzel bir şey oldu ha, ambiyans. Çeşit. Bakayım. Şimdi bu ufak. Bunu büyütemez. Değil mi? Yani. Bakayım başka başka başka. Aslında şeyi doldu arkadaşlar ama ben yine de bakıyorum sağa sola. Ay şu Fred'in şeyini vereyim ona. Fred koydum mu ben ona? Bilmiyorum. Ay bir de kristatını koyayım. Bir de kendisini koyayım yeter. Yani. Evet. Bir de evet bir de kendisini koyayım Fred'in. Şunu çıkarayım. İki tane mi çıkacak? Bir tane mi şansını artık. Aşağıda da var. Denedim arkadaşlar, çıkaramadım. O kadar derine gitmişler ki bir kök yapmışlar. Bakın. Heh. Güzel. Bir de bunu koyalım. Vallahi aşağıda çıkardım mı çıkarmadım mı bilmiyorum. Bir de şundan istemişti. Şunu göstermişti bana.
Ee, bundan da bir dakika. Evet, geçen gün onların kellesini almıştım. Şuradan bir tane çıkarayım. Hı. Bir de bu arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini göstereyim size. Ne koydum. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerle buluşturdum. Şimdi bakalım ne koyacağım. Yani bu e, graptolardan istedi kendisi. iki üç tane olabilir dedi. Bakın, mavi graptolardan koskocaman iki. Bunlar böyle sallandırsın. üç ve pembe grapto dört. Graptoları böyle arkadaşlar. Um, bu da çok dallanıp budaklanan, geçen dünkü videomda Ayşe'nin e, bu türden olan sukulentini gösterdim. Bütün saksı dolmuş taşmıştı. Bu o tür. Ne kadar oldu? bir, üç, dört. Bu da beş arkadaşlar. Tabii ki yaprakları kopuyor. Onlar burada duracaklar. Şunu biraz daha şöyle koyayım. dört tür. dört tane daha doğrusu. Evet. Yani bir tane koysaydım arkadaşlar güzel durmayacaktı. üç tane Dusty Rose koydum. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Bronzeler. dokuz. Yine bronze on. Um, Magic Red. Kaç oldu? Bak sayıyı unuttum. on oldu herhalde. on. Bu da on bir. Ben fazla fazla e, koyacağım için on bir. Unutsam da on bir, on iki. Dusty Rose. Gerçekten güzel. on iki. Blue Mist. on üç. on üç. Tır, tırtıl koydum arkadaşlar. Kalın güzel. on üç, on dört. Evet, on dört. Arkadaşlar bunlardan şöyle bir öbek koydum. Aralarına koyar. Bunu bir sayıyorum. on dört, on beş. üç tane.
Evet, kamp ateşi. on beşti, on altı. Ee, bunların hepsini toplayayım da ondan sonra on altı. Yine bunları tek sayacağım arkadaşlar. on altı, on yedi diyelim. Türleri iki saymayacağım. on yedi. Yalnız graptolar hariç, onlar büyük. on yedi, on sekiz, on dokuz. Ay şuraya bakın. Hiç bunu bölmedim arkadaşlar. Neresini böleyim? on dokuz. Yani kesip şimdi ilk başlayana gönderemezdim. on dokuz. Hmm. Ay keşke onları şey yapsaydık. Şunları biraz şöyle koyalım ki. on dokuz. Ben onları hallederim arkadaşlar. on dokuz. Bu da böyle güzel. Hediyem olsun bu. Onu saymıyorum. dokuz, yirmi. yirmi, yirmi bir. Şuraya koyayım bakın. Çok güzel şekli. yirmi bir. Şuna bakın kaç tane yavruları var. yirmi iki. Şöyle koyayım, korkuyorum. yirmi iki. Evet. yirmi üç. yirmi dört. yirmi beş. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. otuz üç tane yani benim gör saydığım kadarıyla arkada. Ha bir de baldi var, otuz dört. Ee, ne yapmıştı benden? otuz tane ile anlaşmıştık. E dört tanesi de şey olsun yani, benim hediyem olsun. Benim ilk satışım olarak. Hatta bir tane daha koyacağım. otuz beş olsun. beş tane hediye. Hepsi köklü. E, hepsi dallı, budaklı. E, yani iki taneleri tek saydım. Daha ne olsun değil mi arkadaşlar? Böyle. Ayfer, Ayfer Hanım inşallah memnun kalır. Yani ben normalde satıcı değilim ama böyle yetiştirdiklerimden isteyenlere tabii ki kırmadan, dökmeden gönderirim inşallah. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.